Yok. Şikayetçiyim senden. Karşıyım sana. Öfkeliyim. Sen daha hala dadının, öğretmenin ya da annenin dileklerini mi diliyorsun yoksa kendine? Onların sana ne kötülükler dilediklerini anlamadın mı hala? Ah, yakınlarımızın dilekleri bize ne kadar da düşmandır. Dilekler gerçekleştikleri zaman da bize kötülük getirir hep. Bütün felaketlerimizin daha çocuk yaştan beri peşimizi bırakmamasına şaşmıyorum artık. Anne babalarımızın kargışları arasında büyüdük çünkü. Tanrılar bir de kendimiz için yaptığımız çıkarsız duaları duysunlar hele. Sanki bu halimizde kendimizi besleyemiyormuşuz gibi daha ne kadar zaman tanrılardan bir şeyler dileyeceğiz? Koca koca kentlerin ovalarını daha ne kadar zaman dolduracağız ekinlerimizle? Daha ne kadar zaman halk hasat kaldıracak bizim için? Birçok gemi daha ne kadar zaman bir tek masayı donatan yiyecekleri hem de birçok denizden taşıyıp getirecek? Birkaç dönümlük bir otlak bir boğayı doyurur. Bir orman birçok file yeter. Gel gelelim insan hem toprak hem deniz ürünleriyle doldurur midesini. Nasıl şey bu? Yoksa doğa insana pek zayıf bir beden verdiği halde o çok iri, çok obur hayvanların aç gözlülüğünden geri kalmayalım diye mi bu kadar pis bir boğaz vermiştir bizlere? Hiç sanmam. Çünkü doğa için gerekli olan ne kadar az bir şeydir aslında. Doğa az bir şeyle savruşturulur. Aç midemiz değil, aç gözlülüğümüz bizim için pahalıya mal olur. O halde Sallustus'un dediği gibi midelerin kölesi olan bu kimseleri insan yerine değil de hayvan yerine koyalım. Hatta hayvan yerine bile değil, ölüler arasına koyalım. Çünkü yaşayan insan birçoklarına yararlı olan insandır. Kendisinden yararlanılan insandır. Bir köşeye çekilip uyuşuk kalanlar evlerinde mezarda gibi yaşarlar. Bu kimselerin kapılarındaki mermere şöyle yazsan yeridir: Ölmeden önce ölmüşler.